CNR Fuarcılık tarafından düzenlenen Türkiye'nin satış odaklı tek fuarı olan 7. Gayrimenkul ve Yazlık Evler Fuarı 22-24 Mart tarihlerinde Harbiye Askeri Müze'de düzenlendi. Projelerin toplam değerinin 1,5 milyar euroyu aştığı fuarda bazı projelerde kredi kartı ile gayrimenkul satışı da gerçekleştirildi. Konutlar, yazlık evler, devre mülkler, ofisler, akıllı binalar, villalar, plazalar, iş merkezleri gibi birçok gayrimenkul projesinde fuara özel indirim ve taksit uygulandı. Fuarda yerli ve yabancı yatırımcılar projelerini alıcılara tanıtarak direkt satış yapma imkanı buldu. Fuar nedeniyle CNR Fuarcılık, Erken Doğan Çocuklar Derneği Erdoder ve Beze Grup girişimiyle oluşturulan Sosyal Sorumluluk Platformu ile derneğin Çocuk Hastanesi projesine de katkı sağlandı.